Evet arkadaşlar, ben Delirus. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Agar.io oynayacağız. Hemen kısa bir şuradan bahsedeyim. Girdiğinizde şurası boş oluyor. Şöyle nick yaz diyor sana. Sen yazıyorsun. Ardından FFA falan var. Bu tek başına herkes. Bu mesela siz bir renk veriyor size. Mesela 3 renk mi ne vardı sanırım. Mesela kırmızı, mavi, yeşildi sanırım. Mesela birine sizi atıyor. Mesela kırmızıya. Siz kırmızıları yemiyorsunuz. Kırmızılar sizi. Siz başkalarını yiyorsunuz. FF herkes tek başına. Ben FFA oynuyorum çoğu zaman. Şurada ayarlar var. Şuradan server seçiyorsunuz. Türkiye var tabii ki. Ben her zaman bunda oynuyorum çoğu zaman. Ya da Avrupa. Siz de istediğinizi seçebilirsiniz ama Avrupa laksız yani güzel oluyor. Onu da oynayabilirsiniz. Ardından şunlar var. Bunlar ne? Buna basarsanız gördüğünüz gibi arkası siyah oluyor. Tekrar basarsanız normal. İşte bunlar adları yok falan. Şurası yok. Mesela renksiz herkes ya da işte Türkiye özel isimler var. Biliyorsunuzdur. Benden bu kadar. Ben artık oyuna geçiyorum. Hadi bakalım. Bir pembe oldu. Özel isimlerden de birkaç tane deneriz. Mesela Türkiye yazınca Türkiye gibi değişik biliyorsunuzdur. Çünkü bayağı popüler oyun. Hani herkes oynuyor. Türkiye serverını da ben aslında dün bugün falan gördüm. Yani bugün gördüm. Sabah. Hep Avrupa'da oynuyordum. Baktım Türkiye var. Hani Türkiye'de oynayayım dedim. Adım çoğu zaman her serverda TR Delirus'tur. Görürseniz yanıma gelin. Bir kere V'ye basın, ben anlarım zaten. V'ye basınca nasıl göstersem, şöyle bir şey atıyorsunuz. İşte onu kendiniz de yapıyorsunuz ya da takım arkadaşınız. Space'e basarak bölünüyorsunuz ikiye. Onu adam yerken falan gösteririm. Şu an saçma sapan bölünmüyor. Bayağı oynadıkça alışıyorsunuz. Bir tane adam yedim bu arada. Şurada skorunuz yazıyor. Yani kaç tane yediğiniz. Adam yiyerek daha çabuk büyüyorsunuz. Bunları yiyerek de büyüyorsunuz ama biraz yavaş oluyor. Aa, adamı yiyemeyiz biz onu ya.
Hüseyin var. Saçma sapan isimler var. Çoğu zaman Avrupa'da falan, yani her serverda Türk olduğu için saçma sapan isimler de görebiliyorsunuz yani. Yabancılar çoğu zaman kendi adını ya da değişik adlar kullanıyor. Oo, bir anda yedim tırstım. Evet, şu an bakın 289. Ben bayağı yani en fazla bu oyunda hani açık olayım ikinci oldum. Evet, ikinci oldum en fazla. Bu arada biri kovalıyor beni. Azrail birinci olduğu için herkes de Azrail yardım falan yazıyor ona. Ses kes sanit. Bak bu da herkes onu yazıyor. Tabii çoğu yardım etmez de. Yani. Neyse oynayalım bakalım. Siz kaçıncı olduysanız yorumlara yazabilirsiniz. Oyun açıklama kısmında belki koyarım. Zaten direkt Agar.io yazarsanız Google'a direkt çıkar Agar.io. Herkes oynuyor zaten. Duymuşsunuzdur, siz de oynuyorsunuzdur. Çoğu zaman yani o ikinci olduğumda da zaten bir tane arkadaşla oynuyorduk. Onun sayesinde ikinci oldum. Kendim en fazla 3-4 oluyorum. Hani ikincilik çok zor. Bakalım şimdi ne kadar oynayacağız. Bir öğlene kadar oynarım diyeceğim şimdi. Ama oyun bağımlılık yaptığı için hani bir kere oynamakla falan olmuyor. Yani bayağı oynuyoruz bu oyunu. Evet, şimdi W'yu gösterdim. Space'i göstereceğim de. Yani küçük adamlar da saçma sapan bölünüp biri benim yemesini istemiyorum ama. Evet, bölünmeyeceğim ya. Siz Space'e basınca böyle ikiye ayrılıyorsunuz. Şu bozkurt gibi. Şurada. Şu. Mesela böyle pıçık diye öne atlıyorsunuz. Yani şuradasınız. Biraz ileri bir tane daha parçanız gidiyor. Yarınız yani. Mesela biz 488 şu an. İşte 500 olduğumuzda mesela 500'ün yarısı kaçsa mesela 250, 250'nin 250 önünüze atılıyor. Yani yarı yarıya oluyorsunuz. Daha büyükseniz ona göre ayarlıyor. Bozkurt birliği. Tabii bir zaman sonra birleşiyorsunuz bak. Sanırım Bozkurt birleşmiş ya da biri yemiş. Dın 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 dın. Mesela şunu yiyeyim şöyle. Şu şekil öne atılıyorsunuz. Tabii bölünmek çok tehlikeli. Çünkü bakın şu an bizi Türkiye kovalıyor. Hani bir parçamızı yerse, yani arkamız mesela şunu yedi, o büyüyecek.
Aslında yer mi o ya? Yer mi? Yiyemez mi? Bilmiyorum ki. Ama ben onu yerim. Yani oyunda işte böyle yardımlaşma falan. Türk yardım ekibi. Bu kesin şeylerden ya bu. Bizim şeylerden olabilir bunlar. Yani Facebook'ta gruptan falan. Onu aha. Beyler. Oğlum bunlar benim de onlardan olduğumu bilse. Ben de aynı gruptayım oğlum. Bakın şimdi beni yerseniz ayıp olur. O sanırım ya adı hani, ama onlar sadece kısaltma ekliyordu. Bilmiyorum, belki bu kuruculardır. Bilemedim. Evet, çok güzel sıkıştık ve GG. Evet, hadi bir kere daha oynayalım. Burada kaçıncı olduğunuz burada yazıyor. Yani ilk ona girerseniz orada gözüküyorsunuz. Şu ben bir dahaki bölüme belki sizlerden veya şu Türk Yardım ekibi yani onlarla falan belki oynarız, bilemiyorum. Yani takım olmak bu oyunda hani avantajlı mısınız? Hayır. Mesela takım arkadaşınız sizi satabilir ya da yanlışlıkla siz onu yiyebilirsiniz. Mesela ben öyle çok oluyordu ama bizim taktikler sayesinde hani çok fazla birbirimizi yesek de bir şey olmadı. Yani bu oyunda bir sürü taktik var. Zaten oyun taktik üstüne kurulu. Şöyle gelirken mesela adamı böyle kandırıyorsunuz falan. Küçükken daha hızlı gidiyorsunuz. Büyüdüğünüzde yavaşlıyorsunuz haliyle. Mesela normal hayattaki gibi yani. Siz zayıfsanız daha hızlı yürürsünüz. Biraz topluysanız biraz daha yavaş yürürsünüz. Bu şöyle toplayalım, toplayalım. Sen iyiyim kardeş, ne yapayım? 7 dakika olmuş. İnşallah video bu arada düzgün oluyordur hani. Biraz susayım. Başka yani bu oyunda hiç üzülmeyeceksiniz. Çünkü her an biri sizi yiyor. Mesela ben zaten büyüdüm büyüdüm. Biri geldi yedi, gördüğünüz gibi sıkıştırıyor. Ve evet, geçmiş olsun. Bir kere de team gireyim. Ya da onu bir daha mı? Bir dahaki bölüme belki team gireriz. Çünkü şimdi team girsek onu da gösteririm ya bir dahaki bölüm. Zaten upload hızım çok yavaş. Bir de video uzarsa daha kötü. Ay sonu çoğumuzun öyledir muhtemelen. İşte yardımlaşalım da.
Ve şunları anlatayım. Şu an gördüğünüz gibi şu. Mouse'u görüyorsunuzdur. Bunun içine durduğunuzda oh yedik. Bunun içine büyükler giremiyor. Mesela bunların çoğu 100 oluyor zaten. Mesela siz 100'den aşağıysanız onun içine girebiliyorsunuz. 100'den yukarıysanız ona gittiğinizde paramparça oluyorsunuz. Bayağı bir ayrılıyorsunuz. Millet de sizi kolay kolay yiyor. Küçük küçük parçalara bölünüyorsunuz. Tabi büyüklüğünüze göre değişiyor ama çoğu zaman yani büyük, ne kadar büyük olursanız da çok, mesela şu CC'den bile küçük olabiliyorsunuz. O bile gelip sizi yiyor ve o birinci oluyor falan filan. Onun tabi daha çok taktiği var. Mesela şunun arkasına geçip kendiniz onu, yani onu besliyorsunuz V ile. O bir zaman sonra bizim space'e bastığımız gibi bölünüyor da. Burada adam varsa mesela onu ona çarptığında o da bölünüyor. Siz de onu rahat rahat yiyebiliyorsunuz ya da başkaları yiyebiliyor. Tabi her zaman hepsi küçük parçalara ayrılmıyor. Mesela yarısı küçük oluyor, yarısı yine normal. Birçok parça ayrılabilirsiniz. Yani W'ye basıp yem veriyorsunuz. Adam da arkamda mesela. Bu da V'ye basıyor. Olsa ya. Bir tane de özel isim göstereyim mi? Belki eğer özel isim resimlerini bulursam video başına ya da video sonunda bir 5-10 saniyelik şeyi orada gösteririm. Şu an bilmiyorum. Bir daha şu anda yenilirse, yani biri bizi yerse artık son olsun. Videoyu bitirdiğimde ben devam ederim. TR serverında gerçekten hiç lag yok. Yani Avrupa da aynı şekilde. Çoğu serverda lag olduğundan kimse onlarda oynamıyor. Tabi yine oynayanlar da oluyor yani bayağı kalabalık. Herkes oynadığı için. TR serverını ben önceden görseydim. Ben hep Avrupa'da oynadığım için yani. Avrupa'ya da Türkiye'de oynarım. Artık siz de beni buralardan bulabilirsiniz. Evet, şöyle. Şu mikrofon şöyle. Şöyle. Abi ben şunlara diyeyim de beni yemesinler ya. Yiyorlar bak. Bakın mesela haritanın da bir sınırı var. Buradan yukarı gidemiyoruz. Aşağıda da aynı. Her yerde aynı ama bayağı bir geniş. Harita mı diyeyim, ne diyeyim artık. Değişik bir yer yani burası.
Yardımlaş al. Ye şimdi yersen ama ayıp olur. Bak bak. İşte böyle arkadaşlar. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamı için like ve yorum atmayı unutmayın. Yani beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Artık İngilizce konuşmayacağım ya. İngilizce konuşanlar saçmalık ediyor bence. Beni izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. İyi günler. Evet, iyi günler.